360 derece açıyla alttan bir dönüş yapıyorum. Evet. Yukarı doğru baktığımızda vadi devam ediyor. Yalnız zamanla taşlar düştüğü için kendi kendine böyle bir konik yapı almış. Burada da böyle bir konik yapının değişik dengede duruyor. Giriş bu şekilde. Buradan. Burada taşlar birbirine. İçeride mağaralar var. Dediğim gibi yukarıda her an tepemize düşebilecek dengede bir yapı oluşmuş. Buradan giriliyor. Tamam. 2021 bugün ayın 1'i 1 Şubat 2021. Ihlara Vadisi, Sofular Vadisi devamı. Değişik yapıları keşfetmeye devam ediyoruz. Saygılar.